Bugünkü yeryüzünde mevcut olan tablo şu. Mesela en azından hem Müslüman olduğunu söylüyor, Müslüman olduğunu söylüyor, hem de hiçbir mazeret olmadığı halde, hiçbir dini kitapta, hiçbir dini kaynakta özrü, mazereti olmadığı halde, mazeret kabul edilmediği halde beş vakit namazı muntazam kılmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hem Müslümanım diyor, hem de beş vakit namaz kılmıyor. Ve bunu da namaz kılmamak suretiyle namazsızlığa, namaz kılmamaya alışıyor, alışıyor ve bunu normal günlük bir alışkanlık haline getiriyor. Ve bunu yavaş yavaş önemsememeye başlıyor. Kıymet vermemeye başlıyor. Ve beynamazlığı, yani namazsızlığı normal bir adet haline getiriyor. Böyle bir milletin üzerine her musibetin gelmesi müstahaktır. Her belaya açıktır. Her işgale açıktır. Her musibete açıktır. Çünkü namazı terk etmek günahı kebairdir. Yani büyük günahlardandır. Allah'ı inkar ettikten sonra gelen en büyük günahlardandır. Allah'ı inkar etmekten daha büyük günah yok bildiğiniz gibi. Hemen ondan sonra namazı terk etmek geliyor. Ama millete bakın, hiç önemsemiyor. Hiç önem vermiyor. Ve namaz kılmayanlara karşı hiçbir değişik tavır ortaya konmuyor. Namaz kılmayanlar toplumda en yüksek makamlara geliyor. Namaz kılmayanlar en büyük mükafatlara, en büyük ikramlara nail olmaya başlıyor. <clears throat> Şimdiki toplumumuzu söylüyorum. Namaz kılmayanlar her türlü nimet içinde, devlet içinde, imkan içinde bulunuyor. Tam aksine bizim toplumumuzda namaz kılanlar yüksek makamlara çıkamıyor. Genel müdür olamıyor en azından. Bazı olanlar varsa da bunlar istisna teşkil ediyor. Beş vakit namazını kılan insanlar, bakınız, çok büyük nimetlerden, dünyevi imkanlardan, makamlardan mahrum bırakılıyor. Ve hatta biliyorsunuz hala beş vakit namazını kılan subay ve astsubaylar Allah şahittir ki ordudan atılıyor. Her gün gazetelerde bunu görüyorsunuz. Namaz kıldığı tespit edilen subay veya astsubay anında atılıyor. Böyle bir toplumun başına her türlü musibetin gelmesi müstahaktır. Allah'ı inkar günahından sonra en büyük günahlardan sayılan namazı terk etmemek, namazı terk etmek bu kadar tabii karşılanırsa, hatta tam aksine Allah'ın emrini yerine getiren insanlar dünyevi nimetlerden, makamlardan, mevkilerden, memuriyetlerden atılırsa, o millet, o memleket, o devlet Allah'tan belasını bulmuştur. Her belaya açıktır, her musibete açıktır. Ve şerefini yitirmeye, değerini yitirmeye namzet duruma düşmüştür.